Ala gözlüm ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım kal melil melil. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melil melil. Yiğit ey sevdiğim sen seni gözet, karayı bağla da beyazı çöz at, doldur ver badeyi bir dahi uzat. Ayrılık şerbetin ver melil melil. Elvan çiçeklerden sokma başına, kudret kalemini çekme kaşına. Beni unutursan doyma yaşına, gez benim aşkımla yar melil melil. Karacaoğlan der ki ölüp ölünce, ben de güzel sevdim kendi halimce. Varıp gurbet ile vasıl olunca, dostlardan haberim al melil melil.